Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolverine'i almaya çalışacağız. Ağlak ağaçlıkta yani Wolverine görevlerinde Wolverine'i atla, yani Wolverine'i öldürme üzerine bir görev var. Ve galiba Wolverine'i o zaman alacağız. Hiçbir bilgim yok bu konuda. Oyuna da yeni girdim. Bugün ilk girişim. Yani Wolverine'i öldürürsek şunu şöyle güzel bir video yaparız yani. Video konusu olarak. Bu da. Arkadaşlar az önceki 6 kill alsam da Wolverine'i bulamadım. O yüzden ölmedim bu arada. Direkt maçtan çıktım. Yanıma Eren'i aldım. Nasılsın kanka?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Şimdi onunla beraber Wolverine'i kesmeye çalışacağız. İnşallah işe yarar yani. Önceden defalarca Wolverine'i kestiğim olmuştu da şimdi herkes görev için buraya atladığı için yapamıyoruz ki. Millet kesiyor Wolverine'i.
Çok adam geliyor ya, o sıkıntı işte.
Aynen ve ping var ya. Abi adam kafama atladı benim.
Kanka Wolverine'i kesmek için başka bir yere mi gittiler adamlar? Çünkü yok burada.
Aynen burada Wolverine olmaz da işte silah bulacaksın da onu keseceksin de daha zor.
Adam geldi kanka.
Tamam. Lan! Ha, yanıyor. Bir canım kaldı, ben kaçıyorum.
Kanka adamın da bir canı var.
Tamam, şu canımı fulleyeyim.
Gel gel gel, adamlar mı?
Adamların ikisinde canları çok mu?
Yok, ikisi de az.
Bak.
Aynen. Hadi alırsın onun canı bir ya. Az canı var.
Aa, mermi yok. Ananı sikeyim. Vallahi yemin ederim Wolverine var şurada.
Geliyorum.
Kur'an Kerim çarpsın Wolverine var.
Bu niye yakutlar yavaş gidiyor?
Kanka işte Wolverine.
Sıkma sıkma.
Oğlum niye sıkmayayım? Sık şuna.
Hayır hayır, bana diyorum. Şey adam sıkıyor da onu diyorum.
Ha adam.
Dur kanka geldim.
Ananı satayım Wolverine.
Geldim.
Lan çok kötü vuruyor. Ananı satayım, ping çıktı.
Can dolduruyor değil mi?
Aynen de Wolverine'e gelince Kanka ananı sikeyim. Adam öldürdü beni ya. Kanka hemen öldür öldür Wolverine'i. Yaşamasın.
Öldüremiyorum ki, her yerden sıkıyorlar ya.
Ananı sikeyim.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Nerede geliyorum?
90.
Abi silah ne varsa
Yalnız bende biraz bug var.
Kanka herkesle lag var.
silah ne varsa toplayın.
Tamam.
Amına koyayım, bu ne lan? Öldürürsünüz, ben şeyi alacağım.
Abi ben bak bunları da alıyorum çünkü Wolverine var ya bayağı mermi harcıyor.
Aynen mermi toplayabilir.
Biri şunu bassın, mavi balığı.
Yok bana ihtiyacım yok.
Ver kanka ben basarım.
Ben de
Benim canım az biraz. Aha Wolverine mi bu?
Gel yeter.
Beyler Wolverine, Wolverine, Wolverine.
Evet.
Beyler üçümüz bir anda saldırıyoruz. Lan.
1, 2, 3. Allahu Ekber.
Nak.
Tamam öldü öldü, tamam.
Bakın. İşte bu. İşte bu.
Ne oldu lan ha?
Tamam.
Wolverine geldi. Tamam beyler lobiye dönün de ikimiz Wolverine
Bana da geldi.
Lan bana niye gelmedi?
giyelim. Oğlum sen oğlum Battle Pass almadın ya oğlum.
Abi ben lobiye dönmem. Oynayacağım ben.
Çünkü kanka Battle Pass alman lazımdı Wolverine alman için.
Ha peki kanka. Ama abi o özellikle şey olmuş yani. Ha, para harcarsan sahip olursun özelliği olmuş.
Öyle oğlum zaten, Allah Allah. Beleşe niye versin adam sana Wolverine'i? Bunlar hep money money.
Kardeşim o zaman niye benden para kazanıyor?
Oynama oğlum madem para kazanmasını istemiyorsan <laughs> senden.
<laughs> Kardeşim.
Allah'ım hem oynuyor hem.
Belki sana istiyor.
O zaman şey yani konuşma o zaman. <laughs> Madem adamlara hem para kazandırmak istemiyorsun hem de oyunu oynuyorsun yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Emre ile beraber aldık Wolverine'i.
Evet arkadaşlar.
Aynen <laughs> gayet iyi oldu ve 2-3 gündür şu sıçtımın Wolverine'i almaya çalışıyoruz.
<laughs>
Yani aldık sonuçta. Yani açıkçası o kadar da kullanacağım bir skin değil ama skin skindir yani.
Ben kullanırım bayağı ya bence. Ben kullanacağım.
İyi kanka. Neyse bari o kadar almışız. Wolverine'e de küçük bir gameplay atalım. Bir de arkadaşlar Wolverine'e aynen.
Bence de ya.
Wolverine'e öldürdüğümde o zaman konuşmadım. Bayağı kendimi kaptırmışım. O yüzden de özür diliyorum. Emre kanka hazır ver de direkt maça girelim. Aldık yani.
Bence de.
Wolverine'i şu an kullanıyoruz. İlk elimiz şu an Wolverine'le.
Aynen.
Ve yani bence gayet güzelmiş. Aslında ben pençeleri de geliyor zannettim de pençeleri için neredeydi? Şu görevleri, aynen şu 3 görevi de yapmamız lazım da açıkçası üşendim.
Görev olması lazım.
Yaparım onu bir ara.
<laughs>
75. Nak biri ama öbürünü.
Geldim. Geliyorum.
Biri de canı bir, canı bir. Aa, kazma atarak kestim.
Oğlum, abi sen neredesin lan?
Aa, ikisini de birine zıpkınla birini kazma atarak kestim. Oo, henchman buldum lan.
Ne buldum?
Henchman.
Eşmut ne lan?
Oh, sandık kanka.
Ha. Bak şimdi buradan atlıyorum. Tokyo Drift yapsaydın keşke. Dın, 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 dın.
Hiç sıfat arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Adam gördüm şurada.
Adam var. Nerede?
Bak. Bir canı var zaten.
O helal.
Bir şey yapmama gerek bile kalmadı. Bir mermiyle öldü adam.
Annem bir iki mermi sıktın zaten. Bitti.
Aynen. Ben şimdi onu öldürürüm ya.
Abi dur ya. Snipe deneseydim keşke.
Lan lan!
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizin. Amına kodumun çocukları, yapmayın lan bunu. Yapmayın bunu amına koyayım diyorum ya. Ya yeter ya, sikeceğim böyle gezegende yaşamak istemiyorum lan ben burada artık.
Hadi alırsın. Üf helal. Oha, onda ne güçler var lan.
Oha evet. Snipe yedim.
Aynen. Neyse. Az önce yani şu an yanımda kimse yok. Onun sebebi de az önce öldüğümde bir bitiriş konuşması yapmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. O yüzden şimdi videonun editini yaparken fark ettim bunu. Yani arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir ve lütfen kanalıma abone olun ve like atın yani. Gelişmem lazım şu an kanal olarak. İnşallah dediklerimi yapmışsınızdır. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.